Şimdi bu videoda da Ağustos ayında izlediğim film ve dizilerden bahsedeceğim. İlk Miss Drop diye bir kısa film izledim. Bu film 13 dakika falan ve bilim kurgu filmi. Hatta biraz korkumsu bir şey. Sadece tek bir kişi var ekranda ve o ve diğer iş arkadaşları galiba göreve gidiyorlar. Bir şeyler oluyor. O konuşuyor. Başka yerden sesler geliyor falan ama hep ekranda o adam var. İşte bunu anlatıyor. Ondan sonra Asterix ve Obelix izledim. Bu film Fransız yapımı ve Fransızca hocam önermişti. İşte Fransız filmler falan izle diye. Güzel bir film, sevdim. Zaten bu normalde bir animasyon galiba. Ben yeni çıkan live action filmini izledim. Yani güzeldi bence. Fantastik zaten. Hatta komedi. Bence izlenir. Ondan sonra The Crow izledim. Bu korku filmi, hatta biraz daha gotik bir film. Hatta gotik topluluklar arasında meşhur bir karakter o. Ve galiba Tim Burton yapımıydı yanlış hatırlamıyorsam ve ana karakter de Bruce Lee'nin oğlu Brandon Lee. Ama Brandon Lee şu an yaşamıyor. Hatta film vizyona girmeden önce ölmüş. Spoiler vereceğim filmle ilgili, onunla ilgili bir şey diyeceğim. O yüzden bunu biraz ilerletebilirsiniz spoiler yemek istemiyorsanız. Filmin sonunda da ölüyor. Ve bayağı <laughs> uyumlu olmuş gerçek hayatta ölmesi. Yani bu filmi de beğendim. Karakter bayağı iyi bence. Ondan sonra Slumdog Millionaire izledim. Bu da ünlü bir film. Dram filmi, Hint yapımı, Bollywood oluyor galiba. Bunda da ana karakterin hayatını anlatıyor küçüklüğünden itibaren ve Kim Milyoner Olmak İster tarzı bir yarışma var. İşte buna katılmadan önceki zamanı anlatıyor falan. Ama karakter bunu kendi anlatıyor birilerine. İşte çok spoiler vermeyeyim, onunla ilgili bir şeyler oluyor. O yarışmayı kazanıyor yani zaten. Yani dediğim gibi dram filmi ve güzeldi zaten, meşhur bir film. Ondan sonra Time Crimes diye bir şey izledim. Bilim kurgu filmi. Adından da anlaşılacağı gibi zaman kayması, zamanda yolculuk tarzı bir film. Bir adam bir orman tarzı bir yere gidiyor. Orada başka birini buluyor. Zaman makinesi var işte. Onunla yolculuk ediyor geçmişe. Kendini görüyor falan, o tarz şeyler.
Ama şöyle bir şey var. Bu tarz zaman kayması ve kendini görme ve geçmişte başkası olduğunu düşündüğü kişinin aslında kendisi olma kurgusu biraz bayatladı gibi geldi bana. Çünkü çok gördüm. Zamanla alakalı bilim kurgu filmi denilince hep bunu yapıyor herkes. O yüzden biraz bayatladı ama yine güzeldi bence. Ondan sonra Cloverfield diye bir şey izledim. Yine bilim kurgu dram tarzı bir şey. Bir kız kaza yapıyor ve kendini bir yeraltı sığınağı gibi bir yerde buluyor. Bir adam onu oraya getirmiş. Diyor işte yukarıda çok kötü bir gaz var, herkesi öldürüyor, o yüzden burada kalmalıyız diye. Biri daha var orada. İşte buna ikna ediyorlar falan. Orada kalıyorlar, bir zaman geçiriyorlar, bir şeyler oluyor falan. Öyle bir film. Ondan sonra J'ai perdu mon corps diye bir film izledim. Yani Fransız filmi ama Fransızca bulamadım. İngilizce izledim. Bu film zaten adı Bedenimi Kaybettim. Ve animasyon bir film. Bir tane el var. O kendi insanına ulaşmaya çalışıyor. İnsanının da başına geçenleri falan anlatıyor. İşte öyle. Baya güzel ve derin bir filmdi bence, izlenir o da. Sonra Time Lapse izledim. Yani bilim kurgu filmlerini, zamansal filmleri çok seviyorum, evet. Bu film de güzeldi. Üç arkadaş var aynı evde yaşayan ve komşuları var. Komşuları bir süre evden çıkmayınca ona gidiyorlar ve ölü falan buluyorlar. Ve odasında bir tane büyük kocaman bir cihaz gibi bir şey var ve fotoğraf makinesi daha doğrusu, ve o geleceğin fotoğrafını çekiyor. Böyle bir film. Ve işte bir şeyler yaşıyorlar. Dram falan giriyor araya, bir sürü bir şey geliyor. Ters köşeler var. Yani bu da güzel bir filmdi bence, izlenir. Ondan sonra Sweeney Todd diye bir film izledim. Bunun da yönetmeni Tim Burton ve karakterler, oyuncu seçimleri çok iyi bence. Ana karakter Johnny Depp. Sonra Helena Carter oynuyor. Harry Potter'ın Bellatrix'i yani. Sonra Jamie Bower var. O da Stranger Things'teki şu sıfır olan mıydı ya? Kötü karakter, sarışın. O oynuyor. Bir de Alan Rickman oynuyor. O da şey, Harry Potter'ın Snape'i yani. Oyuncu kadrosu çok iyi ve müzikal korku bir filmi. Tema da yine gotik. Tam Tim Burton zaten öyle filmler yapıyor. Yani sevdim. Sonu birazcık kötü bitiyor ama bence film güzeldi. Bir de bu filmi ben küçükken abimle izleyecektik. Son anda abim izlemekten vazgeçti müzikal olduğunu görünce. Müzikal pek sevmiyordu. O yüzden izlememiştik.
Ondan sonra Issız Adam diye bir Türk filmi izledim. Benim yeni öğrendiğim, daha doğrusu izlediğim zaman yeni öğrendiğim bir kemanda şarkı vardı, anlamazdım diye. Bu şarkı Issız Adam filminde kullanılmış. Yani biraz da o yüzden izlemiştim, merak ettim. Romantik bir film, romantik dram. Ben normalde romantik sevmem de film güzeldi bence. Dram olması hoşuma gitti. Mesela romantik komedi olsa sevmezdim. Ama işin içine dram girince güzel oluyor. Yani bu da güzel bir filmdi. Ama <laughs> Alper karakteri sevmedim yani. Çok saçma şeyler yaptı ve Adanın da sonradan evlenmesi bence o da kötü. Çünkü aklında Alper varken başkasıyla evlenmiş. Bu da hiç hoş değildi ama film güzeldi. Ondan sonra Secret Obsession diye bir film izledim. Gizem gerilim filmi. Yine bir kadın kaza yapıyor. <laughs> Daha doğrusu kaza yapmıyor. Bir adam çarpıyor ona işte. O şekilde hastanelik oluyor. O adamla ilgili bir gerçeği falan öğreniyoruz. Spoiler vermeyeyim. Öyle güzel bir filmdi. Ters köşeler olan ama bunda da anlaşılıyordu en başta. Sanırım çok fazla bu tarz film izlediğim için artık bir şeyleri erkenden anlayabiliyorum. Ya da bilmiyorum, anlaşılıyordu yani o ters köşenin ne olduğu. Sonra Johnny Express diye bir kısa film izledim. Animasyon ve bilim kurgumsu bir şey. Konuşma falan yok. Ve bir astronot Ay'a geliyor. Ay'a gelmiyor, başka bir gezegene geliyor. Ve yani orada bir şeyler oluyor. Zaten çok kısa, 5 dakika bir film. Çok anlatmayayım yani, böyle bir şey ama güzel, tatlı bir şeydi. Sonra Addams Family izledim. Animasyon olan. Sanırım 2019'da mı çıkmıştı, öyle bir şey. Ama Gomez'i yine biraz orijinalden farklı yapmışlar. Hem biraz daha pasifimsi. Aslında o kadar pasif değil de orijinal ilk çıkan filme göre live action olan daha az pasif. Bir de live action filmde ilkinde daha zayıf. Burada kilolu yapmışlar. O da biraz garip olmuş ama film güzeldi. Verdiği mesaj falan sevdim baya. Le Miro, doğru mu okuyorum bilmiyorum Fransızca. O filmi izledim. Yine kısa film. Kişinin hayatını gösteriyor, ya, aşamalarını aynada mesela. Aynada full izliyoruz bunu. Mesela çocuk ya elini yıkıyor böyle aşağı bakarak, aynaya döndüğünde büyümüş oluyor falan. Birinin hayatını böyle kısa bir film halinde izliyoruz aynadan. Bu da güzel bir filmdi. Uzumaki diye bir korku filmi izledim. Japon yapımı.
Ya ben korku filmlerini aslında severim ama artık çoğu, hatta neredeyse hiçbiri beni korkutmamaya başladı. Ama mantık güzeldi. Bir girdap şekliyle alakalı. Bu girdap şeklinin insanları nasıl kontrol ettiğine, kontrol altına aldığına falan alakalı korku filmi. Bunu da sevdim. Son olarak Hotel Chevalier. Bunu da doğru okuyorum emin değilim. Bunu izledim. Bu da kısa film ve YouTube'da izlediğimde film akıyor 13 dakika zaten ama arkada yönetmen konuşuyor. İşte bununla ilgili bir şeyler anlatıyor. Hani yönetmen konuşmasa öyle izlesek daha güzel olurdu bence ama yani bu da güzeldi bence. Filmler bu kadardı. Sonra diziler var. Bu ay Wednesday izledim. İkinci sezonunu. Daha doğrusu iki part halinde gelecek ya, ben ilk partını izledim. Öbür part 3 Eylül'de geliyor galiba. 4 bölümlük olanı izledim. Bu sezonda biraz şey yapmışlar bölümlerde. Mesela bir saatlik ya bölüm. İlk 40 dakika falan çok yavaş durağan ilerliyor. Hatta biraz sıkıcı. Son kısımlara bir sürü şey sığdırıyorlar. Bölüme yaysalar daha güzel olur. Son kısımlar böyle aksiyonlu geçiyor daha çok. Ve ya da mesela bir bölüme bu kadar şey, bu kadar olay koymasalar. Biraz daha sindire sindire ilerlese. Bir de 3 yıl bekledik ve sadece 8 bölüm geldi. Bu da çok saçma yani. 3 yılda 8 bölüm az. Ama fena değildi. Ama ilk sezon daha iyiydi. Bir de bu dizisinde Gomez iyice pasif orijinal haline göre. Onu biraz sevmedim. Gomez karakterini iyi işleyememişler bence dizisinde. Ama onun dışında güzeldi. The Boys'a devam ediyorum zaten. Onunla ilgili de şu an son sezon, hayır 3. sezondayım, 4. sezon gelecek galiba. 2-3 bölüm kaldı galiba bitirmeme. Onunla ilgili söyleyebileceğim de en sevdiğim karakter Frenchie ve en sevmediğim karakter Stormfront'tu. Çok sinir bozucu, yani kötü olmasından değil de çok sinir bozucu konuşuyor, tavırları falan, hiç sevmedim o karakteri. Bir de Deep Seven'dan atıldıktan sonraki işte geri girme çabaları, o sahneler var ya, onun sahneleri biraz sıkıcıydı benim için yani çok akmıyordu. Black Noir çizgi romandan daha farklı yapılmış. Bildiğim kadarıyla hem Homelander'ın ikiziymiş ve asıl kötü karakter oymuş. Bir de sarışın çizgi romanda beyaz tenli ama dizide değiştirmişler.
Son olarak da Metal Family diye bir dizi izledim. Daha doğrusu YouTube serisi. Daha da doğrusu bu bir çizgi roman, Rus çizgi romanı. Bir Rus karı koca tarafından yapılan. Ama YouTube'a da bunun serisini yapmışlar Rusça. Ben bir kanalda İngilizce çevirileri var, ondan izledim. Bunu da sevdim ama yani bazı bölümler böyle tuhaf bir yerde bitiyor ve devamı yok. Bölümler arası bu yüzden kopukluk oluyor. Hani böyle şey bir dizi değil zaten. Bir sürü öyle dizi var. Bölüm akışı birbirine bağlayan diziler değil. Daha çok sitcomumsu ama yani çok tuhaf yerlerde bitiyor. O yüzden onu pek sevmedim ama Glem'in geçmişini çok sevdim. O öyle bitmiyor. O olay örgüsünde iyi ilerliyor. O geçmişi bayağı iyi yapmışlar. Ve favori karakterim Chive'dı. O karakteri bayağı sevdim. Glem'in geçmişinde daha ön planda. Yani iyi bir karakterdi. En sevmediğim karakter de Glem'in babası. Hiç sevmedim yani doğal olarak. İzlerseniz anlarsınız, berbat bir biri. Şöyle, Riff'in heyecanlı ve tuhaf yanına sahibim. Dean'in soğukkanlılığına sahibim ve Chive'ın fikirlerine ve hayallerine sahibim. O yüzden de galiba bu diziyi çok sevdim. Bu üçünün toplamıyla oluşmuş gibiyim biraz. Yani biraz, tamamen öyle değil de. Yani sevdim diziyi. Bu kadardı bu ay.